Herkese merhaba. 24 Aralık Salı Serbest Atış'a hoş geldiniz. Hemen hızlıca gündemlerimize geçelim. İlk haberimiz, evet, sabah sabah bu ne şimdi demeyin. Bakın açarım sesini. Dün kabine toplantısı vardı. 2025 yılında enflasyonun düşmeye devam edeceğini söyledi. Tabii tek Türk ekonomisinin tek sorunu enflasyon değil. Enflasyon fiyat artış hızıyla alakalı bir şey. Fiyat artış hızını durdurabilirler ama insanların geliri artmayınca aynı sıkıntı devam edecek. Emeklilerle ilgili yine emekliler yılı olacak dedi. Onları ezdirmedik, enflasyonu ezdirmeyeceğiz dedi. Onun dışında enflasyonu körükleyen fırsatçılarla daha kararlı bir şekilde mücadele edeceklermiş. Yine bir sürü gereksiz ayrıntı, oraya gittim, şuna gittim, şuna şunu söyledim, bu geldi, bu gitti. Bir sürü ulusa sesleniş konuşması. Suriye ile alakalı ta ilk dakikadan itibaren tarihin doğru yerinde yer aldık. Bu da yine mottosu hükümetin. 2 ay önce Esed geldi deseydi görüşeceklerdi. Esed'in devrileceğini bile tahmin etmiyorlardı. Halep'i falan alırız diyorlardı. Ama tarihin hep doğru yerinde yer almışız. Suriye krizini en iyi tahlil eden, tetkik eden ülkeyiz dedi. PKK ile ilgili mesajlar verdi. Oradaki YPG unsurları, YPG unsurlarının Türkiye biliyorsunuz PKK, bunların hepsi aynı diyor. Suriye Demokratik Güçleri dahil Amerika'nın desteklediği. Bunlar ya tasfiye olacak ya kendilerini tasfiye edecekler ya da tasfiye olacaklar dedi. Bunlarla ilgili çember daralıyor dedi. Kim desteklerse desteklesin Amerika'ya kastederek sonları gelecek dedi. Biliyorsunuz Türkiye HTŞ'ye baskı yapıyor. Artık yönetime sen geldin. Senden başka kimsenin elinde silah olmayacak. O yüzden YPG'de silahları bırakmalı. İşte merkezi otoriteye katılmalı. Aynı şekilde Amerika'da baskı yapıyor. Trump'la anlaşacaklarını düşünüyorlar. Trump Amerikan askerleri Suriye'de olmayacak düşüncesinde olduğu için işte IŞİD'in orada kampları ve cezaevleri orada güvenliği tesis ettikten sonra herkes işte Avrupa ülkelerinde mahkumlarını alsınlar diye Türkiye baskı yapıyor. İşte orada DAEŞ kartını almak istiyor. Amerika'da baskı yaparak anlaşılabileceğini düşünüyor ama işler düşünüldüğü kadar kolay olmayabilir. İşte Amerika tarafından açıklamalar var. Bizim için İsrail'in güvenliği önemli ve IŞİD diyor. Yani Suriye karışabilir. Türkiye için esas zafer işte o YPG'nin elindeki silahları bırakması, merkezi otoriteye dahil olması vesaire gibi bir çözüm. Eğer bunu gerçekleştirmeyince ki yeni hedefin bu olduğu anlaşılıyor. Suriye'de sıkıntılı durumlar olabilir. Herkesin proksileri var. Böyle vekilleri var. İşte Türkiye'nin Suriye Milli Ordusu var. Amerika YPG üzerinden konum almış durumda. Bir de HTŞ faktörü var. Yani Suriye karışabilir. O yüzden bakalım bu durumlar nasıl ilerleyecek, onu takip ediyoruz. Ayrıca neler söyledi? Suriye'deki terör operasyonlarını böyle bir cerrah gibi kılı kırk yararak hiçbir sivile zarar vermeden yapıyormuş Türkiye. Daha dün iki gazeteci SİHA ile hayatını kaybetti. Çok ilginç. Bununla alakalı hiçbir resmi açıklama yok. İki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı hayatını kaybetti.
Bu emri kim verdi, nasıl oldu? Hani şey açıklaması bile yok. İşte hani terör bölgesiydi, o yüzden biz teröristleri bombaladık, o yüzden öldüler. Bunu dahi söylemiyorlar. O kadar bir sessizlik var. Kaldı ki bu iki gazeteci katledildi. Bunların katledilmesini protesto eden gazetecileri de tutukladılar. Yani hiçbir şekilde aykırı bir ses istemiyorlar. İşte havuzda kendi adamlarına bunlar zaten teröristi diyerek yazılar yazdırıyorlar. Evet, Bakanlar Kurulu'ndan Şam vilayetimize geçelim. Ekranda gördüğünüz görüntüler Esed'in askerleri silahlarını teslim edecekler. Şartı var. Önce Esed'in tablosuna, posterine ayaklarını basarak ellerindeki silahları teslim ediyorlar. HTŞ'nin izin verdikleri dışında hiç kimsenin elinde silah olmayacak politikası gereği şu an silahlarını teslim edenleri görüyorsunuz. Bu da fotoğrafı var. Jolani, Ahmet Eşarra, dün iki misafir vardı. Ürdün ve Katar'dan. Ürdün Dışişleri Bakanı geldi. Katar'dan da bir bakan geldi. Ayrıca Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı da muhatabını arayarak yeni dönem için görüştüler. Şimdi programımıza Özgür arkadaşımız Kubilay için yazdığı bir şiirle devam edecek. Yanlış anlamayın, dalga geçmek için söylemiyorum, saygısızlık yapmak için de söylemiyorum ama o kadar artık ÖzgürÖzel sıktı ve bildik laflar, aynı sözler. İşte bak ne demiş? Bu başı veririz yine de sizin gibilere baş eğmeyiz. Mustafa Kemal'in askerleri burada. Harbiyelerle alakalı temelleri konuştu. Destek olacağız. Yani müsamere çocuğu gibi böyle gidip konuşmayı çok seviyor. Eline mikrofon almayı, konuşmayı çok seviyor. Bugün de grup toplantısı var. Büyük ihtimalle asgari ücretle alakalı açıklamalar yapacak. 30'un altında olursa biz yokuz demişti. Ne anlama geliyorsa yani <laughs> sen yok olunca ne oluyor? O da çok ilginç bir şey. Gerçekten bu koltuğu dolduramadı ÖzgürÖzel ve CHP gittikçe mevzi kaybediyor. Hele hele Erdoğan Suriye rüzgarını aldı. Suriye o Esed'in devrilme zamanında Özgür Özel'in kırdığı potlar, dış politikayla alakalı çok pot kırıyor. Ve bu da işte güçlü liderlik konusunda elini zayıflatıyor. O yüzden CHP Özgür Özel'le giderse gerçekten o yerel seçimlerde yakaladığı rüzgarı zaten kaybetti. Daha da gerilemesi mümkün. Ekonominin kötü gitmesi tek argüman olamaz. Evet, tencere, ekonomi vesaire geçmiştik. Seçimlerde hep ekonominin çok belirleyici olacağı dendi. Ama bu gerçekleşmedi. O yüzden sadece ekonominin kötü gitmesine güvenmek muhalefet için sonuç aldırıcı olmayabilir. ÖzgürÖzel'le CHP mevzi ve irtifa kaybetmeye devam ediyor. Medyada bir el değiştirme oldu. Daha doğrusu Erdoğan'ın bir emanetçisinden başka bir emanetçisine geçti. Ciner grubundaydı biliyorsunuz. Park Holding sahibiydi. Haber, Türk, Show TV ve Bloomberg ve birkaç yayın organı. Bunların yeni sahibi Can grubu olmuş. Bunlarmış. Kimmiş bunlar? Kemal Can, o genç görünen, arkada da babası var. Bunlar kurmuşlar. Doğa Koleji ve Bilgi Üniversitesi'nin sahipleri bunlar. Bilal Erdoğan arkadaşları diyelim. Erdoğan'ın yeni görev verdiği insanlar. Kenan Tekdağ Turgay Ciner'in sağ kolu, avukatı, sır küpü, o görev yapmaya devam edecekmiş. Zaten akrabamızdı Kenan abi bizimle olmaya devam edecek diyor ama kulislerde geçiş dönemi yönetici yoksa Kenan Tekdağ'ın pek Turgay Ciner'i bırakmayacağı, eğer kalırsa da Turgay Ciner'le bunlar arasında muvazalı satış iddiaları da var. Bu arada medya demişken Arif Çetin, Jandarma eski genel komutanı, bu da Ekol TV'de yönetim kurulu başkanı olmuş. Hani ne anlarsa, biliyorsunuz Süleyman Soylu'ya yarışıyordu. Hangimizin daha çok mafyayla, suçlularla fotoğraf olacak diye. Süleyman Soylu açık farklı oyunda ama Arif Çetin de böyle bir görev almış. Başka bir görevi değişikliği AKP İstanbul Teşkilatı'nda oldu. Osman Nuri Kabaktepe telefonu elinde tutan Erdoğan'ın çok güvendiği İmamoğlu ilk kez 2018'de kazandıktan sonra 2019'da kazandıktan sonra tekrar belediyeyi geri almak için atadığı çok güvendiği bir isimdi ama beceremedi. Tabii Murat Kurum'la o ne yapsın? Şimdi Bağcılar Belediye Başkanı Abdullah Özdemir İstanbul İl Başkanı olmuş. Enteresan yani İstanbul İl Başkanı çok faal bir görev ki belediye başkanlığı da öyle. İkisini nasıl sürdürecek? Tabii parti devletlerinde bunlar pek mesele değil. Ömer Faruk Gergerlioğlu tekrar cezaevi yollarında, yine cezaevi yollarında Sincan cezaevinde temasını aktardı. İnanılmaz insan hakları ihlallerinden bahsediyor. Hasta mahkumlara yapılan zulüm devam ediyor. İnfaz ertelemeler vesaire, bunlarla da bir sürü sonuç alamayan mahkumlar var. Adalet Bakanı'na çağrıda bulunuyor. Gel kardeşim şurayı sessizce bir gün gel bu insanları dinle diye. Pişken Melek İpek'i de ziyaret etti. Meclis kürsüsünden de Melek İpek'le alakalı ayrıntılarını aktarmıştı. Melek İpek de kendi koğuşunda diğer insanların durumlarını aktarmış. İşte 6 çocuk annesi, en küçüğü 2,5 yaşında olan bir anneden bahsediyor. Karı koca tutuklulardan kendisinin sorunları bu kadar iyiliğin bu kadar kötülükle karşılanması çok canını yaktığını söylüyor Melek İpek. Biliyorsunuz hani anne baba tutuklanmış var ama anne oğul aynı cezaevinde, aynı zamanda oğlu da cezaevinde Melek İpek'in. Onun ziyareti Tekin İpek. Tekin İpek'i anneye getirmiyorlar. Anne gitmek zorundaymış. Kadıncağız tekerlekli sandalyeyle zor hareket ediyor zaten. Çok ciddi sağlık sorunları var. Merdiven çıkması gerekiyor. Merdiven çıkmak çok büyük bir eziyet diyor. Ama 80 yaşındaki kadını götürüyorlar. Oğlunu görebilmesi için oğlunu getirmiyorlarmış. Bir sürü daha önce de dinlediğiniz sıkıntılar. Avukatla görüşmelerinde görüntüler alınıyormuş ki bu usule aykırı. Melek İpek için hala o hal kanunlarını devam ettiriyor anlaşılan. Ömer Faruk Gergerlioğlu diğer mahkumlarla alakalı da sıkıntılar aktardı. Twitter sayfasında var. Ona bakabilirsiniz. Kimler uğraşıyorlar? İşte Melek İpek, bu toprakların belki en hayırsever insanlarından bir tanesi. Bir diğeri Ali Katırcıoğlu. 2 yıl önce vefat etmişti. Dün mahkeme karar verdi. Şahsi mallarına ve kendisinin ve ailesinin el koydular. Hazineye devrettiler. Tabii bu işin ilk basamağı peşkeş çekecekler yandaşlar. Çok büyük ihtimalle mallar paylaşılmıştır. Kimin ne alacağı bellidir. Yakın hazineden satışını duyarsınız. Bu vesileyle Ali Katırcıoğlu'nu bir hatırlamış olalım tekrar.
Ya Rabbi, sen bana bugüne kadar çok şeyler verdin.
Şükrünü eda etmekten acizim. Bundan sonra verdiğin her şeyin ben sana yüzde şu kadar da şu kadarını vereceğim diye Allah'a söz verdim amcam. O rakam bana ait. Rakamı söylemiyorum. Ve 67 yılından bugüne kadar Allah'a verdiğim sözü yerine getirmeye çalışıyorum. Elhamdülillah. Allah da ben verdikçe, ben Allah için verdim. Allah da bana daha çok verdi. Ben Allah için verdim, o da bana daha çok verdi. Ya Rabbi sen bana bugüne kadar çok şeyler verdin.
Ondan sonra Belgrad'ı da fethetti bizimkiler. Belgrad ormanlarından bahsediyorum. Belediyenin kullanım süresi dolmuş. Geri alacaklar ama nasıl bir geri alma? 200 kişi böyle polis vesaire gitmişler. Büyük bir baskında şafak operasyonu. Belediyenin böyle tabelalarını söküyorlar. Şimdi İmamoğlu böyle Bilal'in vakıflarına verilen şeyleri geri alıyor ya. Bunlar da büyük bir gövde gösterisiyle Belgrad ormanını belediyeden geri almışlar. Bunu da aktarmış oldum. İşte görüyorsunuz. İlk iş belediyenin pankartını sökmek. Çarşı beraat etti. 2015'te de beraat etmişti. Gezi davasında yargılanıyorlardı biliyorsunuz. Yargıtay bozmuştu. Bir kez daha yargılanmış. Yargılama kararı vermişti. Yine beraat ettiler. <laughs> Yani mahkemede şey demişlerdi. Yani hükümeti devirecek gücümüz olsa Beşiktaş'ı şampiyon yaparız. Buna rağmen tekrar uzun bir yargılama süreci vardı. Tabii çarşı bir daha hayretmedi. Tribünleri bilenler bilir. Birçok taraftar grubu AKP tarafından etkisiz hale getirildi ama en fazla zarar görenlerden en fazla böyle Demokles'in kılıcı tepesine sallanan çarşı grubuydu. 35 kişi yargılanıyordu. Onlar da beraat etti. Bunu da aktarmış olalım. Evet, bugünlük böyle notlarımız. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.